Oğuzhan Koç'u İstanbul gecelerinde bir mekanda görüntülüyoruz. Murat Boz arkadan masaya gelerek yakın arkadaşı Oğuzhan Koç'u ensesinden öpüyor. Mekan çıkışında Murat Boz ve Oğuzhan Koç'u tekrar görüntülüyoruz. Murat Boz Hadise'yle New York'ta konser verecekmiş.
Ben de şimdi bir hazırlık içerisindeyim. New York'ta konser yapacağız Hadise'yle. Onun hazırlıkları var.
Ekim'in 14'ü.
Heyecanlıyız. 14'ü New York'tayız.
14'ü.
New York City Center'da güzel bir konser yapacağız inşallah. Bütün sevenlerimizi bekliyoruz. Vize alabilirsek. Tabii.
Aa, orada mıyız da?
<laughs> Ya tabii benim vizem var da yani.
Benim de vizem var, ben gelirim, haberin olsun.
Ekip tabii, ekip de önemli. Ekibin de gelmesi lazım.
Evet, doğru.
Olursa inşallah buradan başkonsolos <laughs> Amerika başkonsolos.
<laughs> Buradan konsolosluğa sesleniyoruz.
Dedikodu yapmayı bilmediklerini ifade eden Murat Boz ve Oğuzhan Koç ikilisi bir araya gelince sadece müzik konuşuyorlarmış.
Ya biz işimizdeyiz, gücümüzdeyiz ya. Biz ne yapıyoruz şunu söyleyeyim. Mesela ben Oğuzhan'ların stüdyosuna gidiyorum. Çağrı'yla birlikte. Orada gerçekten müzik konuşuyoruz. Sohbet ediyoruz. Biz bu işlerden anlamıyoruz ya. Yani çok çok bizlik şeyler değil yani.
Biz dedikodu da yapmıyoruz, haberin olsun.
Yapamıyoruz. Biz sürekli böyle şarkı
Evet. Neredesin? Stüdyodayım veya neredesin? Şuradayım, buradayım. Sana geleyim mi?
ya bizim kendimizi ifade edebilme şeklimiz müzik.
Çay, kahve.
Başka bir şey de bilmiyoruz yani. Hani
Evet.
Geçtiğimiz günlerde bir hanımefendiyle görüntülenen Murat Boz hayatında kimse olmadığını söylüyor.
çok kısa söyleyeyim, hayatımda biri yok. Evet, arkadaşlar da geldi, orada bir müdahale falan da oldu. Hoş olmadı ama olsun, ben müdahale ettim diyeyim. <laughs> Ama birisi yok hayatımda. Bilmiyorum Oğuzhan'ın var mı? Oğuzhan'ın Ben varım, evet.
Hayatımda Murat Boz var ve biz gidiyoruz.
Tamam.
Hoşça kalın.